Sizi gerçekten seven biri sizden asla vazgeçmez. Vazgeçiyorsa zaten hiç sevmemiştir. Ben bu güvensizliğimi tek başıma yapmadım. Tanıdığım herkes biraz yardım etti. Artık beni üzeni üzerim, kısa ve net. Kötü biri değilim. Sadece iyi olmaktan yoruldum. Bazen elindeyken bile tutamazsın, kayıp gider hayallerin. Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen birini değil, ben de geliyorum, yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum. Biri bulmak için yürür, diğeri eritmek için. İşte bu kadar nettir zenginle fakir çizgisi.